Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Böyle çok şık, gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda yazmalarınıza çokça yakışacak bir model olacak. İplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Ee, kanalıma da abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ee, şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde olacak arkadaşlar. Ee, zürafamı da kendi rengiyle yaptım. İlk aşaması da modelimin kendi rengiyle olacak. Şimdi hemen burada üç tane zürafa yapacağım. üç zürafamı yaptıktan sonra geriye alacağım ipimi. iki bir tepesine kadar geleceğiz. Evet, bir zürafam kaldı. Tekrardan geri alıyorum ipimi. Hemen bu geriye aldığım yere arkadaşlar şuraya. Buraya altı tane kiprik yapacağız. Önce kipriklerimin boyunu ayarlıyorum. Sonra ipimizi iyice çekiyorum. Hepsi aynı boyutta olacak. Hemen bir tane daha yapalım. Evet. Buraya bu şekilde altı tane kipriğimizi hazırladım. Şimdi ilk zürafamın içine şöyle ipimizin ayarını yaparak iniyorum şu şekilde.
Şimdi aradaki küçük dağlarımızı yapacağız. İki zürafayla başlayan dağ yapacağız. Ben arasına üç tane yaptım. Sizler dilerseniz dört de yapabilirsiniz. Sıkı diğer diyorsanız eğer dört de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ipim az kaldı. Hemen ip takıp birazcık devam edeceğim. Burada ipi nasıl eklediğimi göstereceğim. İplerimizi iğnemize takmadan önce arkadaşlar şu şekilde sündürelim ipimizi. Hafif elimizde esnekliğini alalım. Şimdi burada şu şekilde ip eklemesini de göstereyim arkadaşlar. Şimdi bu ipimi şu tarafa doğru alıyorum. Şu şekilde bu tarafa aldım. Bu da iğnemdeki ipim. Yönünü bu tarafa tutuyorum. Buradan bu şekilde çift düğümle burayı tutturuyorum. Burayı da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şuradan da ipimizi dip kısmından keselim. Bu şekilde. Bakın bu şekilde olacak. Modelimin ilk aşaması böyle arkadaşlar. Ben burayı ilerleteyim. Tekrardan geleyim. Modelimi çıkarmak için bu kadar yeterli arkadaşlar. Bugünkü modelimin de tamamı böyle olacak.
Hemen şimdi bu rengimi şu ilk e, kipriğimi bırakıyorum. İkinci kipriğimin içine ipimizi tutturuyorum. Çift düğümle. Şimdi buraya şöyle şu şekilde çift dolayarak bir tane sıkı iğne yapıyorum arkadaşlar. Hafif küçük kiprik gibi olsun şöyle şekilde. Hemen yan tarafa geçiyorum. Şu geçişimizi sıfır geçiş yapmayalım. Şöyle ufak zürafa şeklinde arası olsun. Şimdi buraya tekrardan şöyle çift doluyorum ve çekiyorum. Burayı hep çift dolayacağız. Tekrardan başa da geldim. Yine çift doluyorum. Bu şekilde bir sırayı yaptık. Şimdi bu ipimi şöyle geriye alıyorum arkadaşlar, şu araya. Buraya ipimi alıyorum. Yine tekrardan çift düğümle şöyle şuradaki ayarımızı yaparak bu şekilde geriye aldım. Şimdi burayı da yine aynı şekilde çift dolayarak böyle ufak kiprikler yapıyorum. Yine aynı geçişimi yapıyorum araya. Yine buraya şu şekilde çift doluyorum. Şimdi tekrardan şu geçiş yaptım. Bakın arkadaşlar, şuraya batıyorum. Bu şekilde bir zürafam kaldı arada. Şurada. Şimdi geri alıyorum yine ipimi buraya.
Buraya da iki kere yapacağız. Bir tane yaptım. Yanına bir tane daha yine çift dolayarak. Burayı bu şekilde tamamladım. Şimdi hemen açık rengimi alıyorum. Buraya yine çift dolayarak iki tane böyle pıtırcık yapacağız ufak. İlk düğümümü çift doladım arkadaşlar. Öbürlerini tek düğümle yaptım. Hemen şu yandakine de geçelim. Şu kipriğim dönmüş, onu geri çevirelim şöyle. İlk tuttururken çift düğüm, son iki tanesini tek düğümle yapacağım. Evet arkadaşlar, modelimin tamamı bu şekilde. Ben hepsini tamamlayayım. Bu güzel modelimin fiyat kısmıyla tekrardan geleyim. Modelimin sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli, yapımı da o kadar kolay. Muhteşem bir oyam oldu. Ben severek hazırladım. Sizler de yapar dener, siparişlerinizi alırsınız bu güzel cici modelimle. Şöyle duruşuna da bakalım. E, modelimin fiyat kısmına geçelim arkadaşlar. Bu sıklıkta en az dokuz yüz T L'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre arkadaşlar. İşçiliği iyi olmayan arkadaşlarımız dokuz yüz altıda yapabilirler.
Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.